Kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Hava çok soğuk, donuyorum şu an. Üstümde iki tane ceket var. Pah, aşırı soğuk bir şekilde şu an saat dörde yirmi geçiyor. Ben işe gideceğim. Yani gidiyorum. <laughs> Ama çok soğuk ve yağmur hala durmadı kızlar. Bu dördüncü gün. Ve bugün de full yağacakmış diye söylediler. Bir de şey de söylüyorlar, Katastrophenfall falan diyorlar hani böyle. Eee, şey olabilir diyor. Sen söyle. Ay, siz söyleyin. Ee, böyle sular taşabilir falan diyordu da. Yani gerçekten bayağı yağmur yağıyor kızlar, aşırı bir şekilde. Neyse. Sonra görüşürüz. Ben şu an işe gidiyorum ve çok üşüyorum.
Kızlar şu an saat sekiz buçuk ve ben kendime kahve alıyorum. Dışarıdaki yağmur hiç durmadı ve bakın göle dönüştü yollar bildiğiniz. Artık göl gibi oldu. Şurası Parkplatz. Her neyse ben bir kahve içeceğim. on dakika. Ondan sonra bakın kendime şöyle şey aldım arkadaşıma. Doğum günü var. Ona bulmuş gene de. Kızlar o kadar çok yağmur yağıyor ki arabayı çekmem lazım. Başka türlü oradan çıkamam. Şimdi size göstereceğim bakın. Yani şurası göle dönüştü. Benim araba burada. Şuraya bakın, göle dönüştü. Artık şaka gibi. İnşallah çıkarım buradan. Çıkamazsam diye wegparken yapmam lazım. Şaka gibi, hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Balık eksik. Ben şimdi çıktım kızlar. Biraz alışveriş yaptım şöyle. Red Bull'lar ucuzdu. Red Bull aldım, doksan beş sente düştüydü. Ee, aynen. Şimdi Kik'e uğrayacağım. Hemen arkadaşıma hediye bakacağım. Bulamazsam Ikea'dan bir şeyler alırım artık. Ama çok kötü yağmur yağıyor gerçekten. İnşallah durur artık ya. Kızlar Kik'te bir şey bulamadım. Sadece evine bir uzun kollu body aldım. Pek yoktu. üç doksan dokuza ikili. Çıktım. Artık Ikea'dan bir şey bakarım. Ikea'ya gidebilirsem. Ama mecbur gitmem lazım ya. Çünkü şey, zaten biz de bir şey bakacaktık da. İnşallah yetişiriz. Saat üç oldu.
Kızlar ben şimdi eve geldim. Hoş. Üstümü değiştirdim ve çıkıyoruz şimdi. Kik'ten bir şey bulamadığım için Ikea'ya gideceğim. Ikea'da ona Pflanze alacağım, en mantıklısı bence, değil mi? Hı hı.
Zaten bize de ayakkabılık bakacaktık. Çocukları da oyun yerine koyarız inşallah dolu değilse. Aynen. Öyle işte kızlar.
Anne ben oyun yerine gitmeyeceğim.
Yorgunum. Nasıl gitmeyeceğim? Koş Eslina, koş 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 koş. Yağmur yağıyor. Şimdi Ikea'ya geldik kızlar.
Anne bir tane şapka gördüm.
Nerede? Kızlar şu dolap yetmiş sekiz euro. Ay yetmiş dokuz euro. Gel buraya. Kızlar biz şimdi çıktık. Bir arkadaşıma geldik. O gül mü kopmuş? Evet. Kırılmış bir tanesi. Evet. Şimdi buraya geldik kızlar. Biraz burada oturacağız.
Ee, çay için.
Limon mu?
Aha.
Bize burada kısır yapmış.
Onun tadına bakmam lazım.
Eline yoğurdun değil mi yine?
Ee, elimi sürekli yapıyorum.
Ve limonlu kek.
Kızlar herkese ertesi günden merhaba. Şu an kendimi göstermiyorum. Daha yeni uyandık. Saat sekiz buçuk. Ve ekmek yapıyorum. Mayasız kolay ekmek tarifi vardı. Çok çabuk oluyor. Bilmiyorum ki. Weiter holine bas X'e. Çocuklar da PlayStation oynuyor. Bu arada size söyledim mi bilmiyorum ama Halit, Halit kendine PlayStation sipariş ettiydi. Dün gelmiş. Ee, aynen. Arkadaşlarım, e, size göstermedim herhalde. Dün ben arkadaşıma bu bitkiyi aldım. Hani Neslihan'a doğum günü için. Çünkü onun bitkisi, bit-, bitkisi de vardı benimki gibi. Şundan ama o maalesef, e, onda pek dayanamamış. Kararmış. O yüzden de dedim ki yeni bitki alayım. O da bunu beğenmişti ilk başta. Yaprakları şöyle kızlar. Aynen bundan aldım. İnşallah götürürsem sevinir biliyorum. Bir tarafta şöyle yumurta haşladım. Haşlıyorum. Dün arkadaşım bana bakın ne verdi. Seviyor. Kızlar bakın şöyle büyük bir doze verdi bana, yani cam. Menemenlik hazırlamış kendi. Şöyle içinde biber var. Ve domates. Eline sağlık, bana verdi. Dedi sen de bir dene. Ee, yirmi kilo domates almış. Hadi yirmi sekiz miydi neydi? Hazırlanmış. Eline sağlık. Ben de deneyeceğim. Gerçekten beğenirsem ben de yapacağım. Ee, ama bugün yapmayacağım. Ha, annem. Melemen mi? Bir yumurta kaynatıyorum annem. Bugün bir de ekmek yapacağım dediğim gibi. Aynen çayımız da var. İçiyorum çünkü boğazım ağrıyor kızlar. Ne bilmiyorum ama mahvoldum ya dün. Dün akşam zaten erken eve geldik. Çünkü bayağı yoruldum. Evin mahvoldu. Yoruldu, uyudu kaldı orada. Ben bayağı yorulmuşum. Yani inşallah bugün biraz daha iyi oluruz.
Hayır.
Evet.
Tuşan yapmıyor.
Evet, su yapıyorsun.
Ya evet. Ben biliyorum deneyemez yani.
Evet.
Kızlar bakın burada da et suyuyla şehriye çorbası yaptım. Evin biraz hasta gibi. Şöyle. Birazdan içirim artık. Limonla e, hep beraber sanki biraz hasta olmaya başladık. Şaka gibi. Kızlar biz bugün evdeyiz. Evi temizledik ve şöyle et koydum biraz. Bunu marine ettim. Küçük küçük kestik. Hmm, akşama döner yapacağız. Evinin de ateşi var. Yani bugün pek bir şey çekemezsem inşallah yarın devam çekerim. Yani böyle yoğurtla, kekik, tuz, karabiber marine ettim sıvı yağ. Şimdi bunu kısık ateşte pişireceğim. Bu arada bir şey gördüm, var mı? Varmış gerçekten. Şimdi hmm, Backofen'imi yani fırınımı temizleyeceğim. Ee, önce boşaltayım sonra size göstereceğim. Kızlar fırınımın içi böyle bakın. Bayağıdır temizlemedim gerçekten. En sonunda yemek yaptığımda bakın sıçramıştı. Ama daha zamanım olmamıştı. Fırının içini size böyle göstereyim. Ve bir tane bir şey gördüm. Bunun içine su koyuyorlar. Blech'in içine. Bu fırının çünkü yıkama ayarı yok diye biliyorum. Bakın bunlar hep yağ. Hmm, şimdi bunun içine sıcak su koyacağım. İçine biraz Spülmittel koyacağım. Yani Essig koyacağım, Essence. Yani bundan koyacağım. Ve fırını çalıştıracağım kırk beş dakika. Gerçekten e, bir işe yarayacak mı çok merak ediyorum. Şöyle koyayım. İçine de su koyup fırına koyacağım. Ve bu ayarınız varsa üstüne böyle damla gözüküyor. Oluyormuş. yetmiş beşe açıyor musunuz? Ve yapıyormuş. Bakalım olacak mı gerçekten. Kızlar bakın şöyle buharlaşmaya başladı.
Bakabilir miyim?
Açma anneciğim. Ama daha yeni buharlaşmaya başladı.
Su mu içinde bak?
Evet.
İçinde su mu var?
Önceki halini gösterdim. Bakalım sonra ne olacak. Ee, hiçbir şey temizlemedim. Bakın zaten lekeler daha duruyor üstünde. İnşallah bir faydası olur yani. TikTok'ta gördüm de. Artık ne olacak bilmiyorum. Kızlar ben şimdi ocağın altını kapattım. Ve ışığı nasıl açıyordum kız? Ha. Bakın buraya. Ee, size göstereyim. Pek bir işe yaramadı bende. Acaba sürtünce yarayacak mı bilmiyorum ama. Kız videoda da o kadar tertemiz olmuştu. Bakalım bir bismillah. Daha şimdi kapattım şeyi, fırına sıcak.
Bakalım. Yani demek ki yaramıyormuş herkes de kızlar. Bakalım kuruyunca gidecek mi sadece şurası. Yani gidiyor gitmiyor değil ama videoda gördüğüm gibi tertemiz olmuyor. Ki kadının şeyi gerçekten benimkinden daha kötüydü. Ama olmadı. Demek ki her görülen şeye inanılmıyormuş. Ya benim zaten bu e, eve aldığımda burada lekeler vardı çıkmayan kızlar. Maalesef ben aslında o kadar batık bir insan değilim ama e, mutfak içinde olduğu için buna da şey attıydım, ilaç. Bu suyun içine şey ilacı attım kızlar. Bak o işe yarıyor işte. Çam- bulaşık makinesi ilacı ay atıyorsun. O işe yarıyor, size göstereyim derken suyu döktüm. Bakın pis şeylerinizin içine atınca gerçekten tertemiz yapıyor. Neyse ben bir şurayı bir temizleyeyim şimdi. Yine <laughs> size eti göstererek açıyorum ama şu an içine tereyağı koydum. Yağını verdim. İçine biraz daha tuz atabilirim. Ve yemeğimiz de pişti kızlar. Halit'e yarın işe de koyacağım yani ondan biraz çok yaptım. Ekmeğin arasına. Şöyle biraz domates falan kestim. Sabah kahvaltıdan da vardı. Soğan kestim. Ekmeğimiz de var. Şöyle bir yoğurtlu sos yapacağım. Bitti kızlar. Bu arada fırını biraz sildim de. Yani bilemedim. Sonra bu Backofenreiniger sıkacağım içine, güzelce yumuşasın. Öyle sileceğim artık. Temizlemişken hep temizleyeyim dedim. Bir taraftan da çamaşırları duruyordum şurada. Makine bitti. Çamaşırları topluyorum. Yani hiç durmadım bugün. Kızlar sadece bunu buldum maalesef. Ee, Schaumum yoktu. Bakalım bundan nasıl olacak. Bir de bunu deneyeyim bir. İnşallah güzel olur. Aynen. Wirken lassen mit frischem Wasser und Schwamm einwaschen diyor. Şunu bir deneyeyim yani. İnşallah olur. Gerçekten.
Yemeğimizi bitirdiysen oyun bizi açar mısın belki?
Ekmeğini bitirirsen ama.
Burada.
Evet kızlar temizledim. Temiz alındığı kadar oldu. Daha fazla olmuyor maalesef. Aa, bu kadar oldu. Gerçekten isterdim daha temiz olsun ama olmadı.
Gazı niye bırakıyorsun? Çek gazı.
Herkese ertesi günde merhaba, yani pazar gününden kızlar. Biz bugün okula gidiyoruz ve hala yağmur yağıyor. Artık gerçekten biz de anlamadık, durmadı. Kaçıncı gün olduğunu artık sayamıyorum. Ee, bütün şehir su doldu artık. Her yerde böyle su birikimleri oldu. Dereler taştı. Ee, göller taştı. Allah Allah sonumuzu hayır etsin. Yarına kadar daha yağacakmış full. Ama inşallah yarından sonra artık düzelir çünkü yorulduk kızlar yani hep yağmur yağmur, evden dışarı çıkmıyoruz. Hasta olduk iyice. Ee, yani size birkaç resim ya da video bulursam ekleyeceğim. Çok şey yani. Bayağı her sene oluyor zaten ama herhalde bir dört beş gün arka arkaya yağmur yağdığını pek iyi hatırlamıyorum. Neyse bir eve gidelim de sonra kapanışı yaparım kızlar artık. Kaç gündür çekiyorum zaten bir videoyu. Bitiremedim. Dün de hasta olduk diye bitiremedim. Ama şimdi çocukları bırakayım. Ondan sonra görüşürüz. Kızlar bugünkü çorbamızda Kürbissuppe, yani kabak, bal kabak çorbası. Bal kabağı değil bu, Hokkaido'ydu. Yani su, hmm, şeyin kabağın ismi. Onun çorbasını yaptım. Evine içireceğim. Kızlar bu arada aslında dünkü çektiğim fırın temizlik videosunu yüklemeyecektim bunu videonun içinde. Ama dedim ki niye yüklemeyeyim, boş ver. Zaten herkesin evi temiz değil ki. Bu kadar dört dört temiz olan bir insan bilmiyorum var mıdır. Varsa da temizlikçisi vardır. Ki benim fırınım zaten e, ben bu eve girdiğimde vardı. Yani bir iki senelik fırında. Çıkmıyor maalesef. Gönül isterdi tertemiz yapmak o kadar uğraştıktan sonra ama olmayınca olmuyor kızlar. Yani bir sürü yorum yazmayın alır pissin diye de benim elimde olan bir şey değil. Ben o kadar temizledim. Videoyu kapattıktan sonra da üstten birkaç kere daha sildim ama Temizlenmiyor maalesef. Yapacak bir şey yok kızlar. Neyse şöyle bir Lebkuchen yiyeyim. dokuzuncu ayda Weihnacht eşyaları yiyoruz. Ama çok severim hele kahvenin yanına. Kızlar çorbayı yaptım. Evine biraz içirdim, içti. Şimdi de dünden e, biz sote yapmıştık biliyorsunuz ve biraz fazla yapayım demiştim. Ama biraz çok fazla yapmışım, kaldı. Onu şöyle bir kutuya koydum kızlar bakın. Ve buzdolabına kaldırdıydım. Şimdi e, yanına pirinç pilavı yapacağım ve bunu da mantar aldıydı ya Halit, ben de dedim mantarı ne yapacağım diye. Mantarlı sote tarifi buldum bir tane. Onu yapacağım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım kızlar. Az önce ne oldu biliyorsunuz mu? Evim beni yine balkona kilitledi. Sağ olsun ve kapıyı açmadı. Tamam. Ve Halit işten geldi, kapıyı açtı yine. Allah'tan beni kilitleyince ağlamıyor. Ee, ya da ne bileyim şey yapmıyor, mızmızlaşmıyor. Sadece beni kilitledi ve inatlaştı, açmadı kapıyı kızlar. Şurada çöpleri topluyorum size anlatırken hemen. Ee, asla kapıyı açmadı. Hokka getirttirdim. Dinliyor beni. E, benden konuşuyor, ediyor. Hokka getirttirdim. Dedim ki hokkanın üstüne basarsa boyu yetişecek ve açacak kapıyı. Çünkü kapatmayı asılıyor aşağı, kapatıyor. Ama açmayı boyu yetişmiyor daha. Her neyse. Baktım gördüm şarjım da yüzde yedi kızlar. Ben bir panik oldum, size anlatamam. Panikten ve sinirden kendi kendime gülmeye başladım artık. Ee, çünkü Halit'e de diyemiyorum artık yine beni kilitledi diye. Bu iki oldu çünkü. En son artık Halit açmasaydı telefon annem bile arayacaktım. Onlar da var benim çünkü şeyim, anahtarım kızlar. Aynen, ama o da Allah razı olsun işten çıkıp geldi yine ee, kapıyı açmaya. Tabii yine dedi bir sürü niye dikkat etmiyorsun etmiyorsun ama maalesef bir saniye içinde oluyor gerçekten, insan e, anlamıyor bile nasıl kilitlediğini de. Allah'tan ağlamadı. Kızlar ne yaptı biliyor musunuz? Umursamadı beni ve gitti yatak odasına yattı. Ee, yatak odasına yattı ve e, kızım aç kapıyı gel deyince de hayır dedi. Hayır deyip <laughs> yatak odasına yattı ve kalkmadı kızlar. Sonra Halit gelince de e, kapıyı açtı. on dakika sonra geldi. Ee, işte her neyse dedi ki e, Halit yazdı da kızlar, ondan kafam takıldı. Her neyse gitti Halit yanına. Ben de dedi, baba diyor ki baba istiyorum baba. Baba istiyor diye kapıyı kilitledi hanımefendi. Her neyse ben şimdi hemen bu yemeği hazırlayayım kızlar. Allah'tan Halit'in iş yeri yakın dediği gibi, dediğim gibi. Ve gelebiliyor. Aynen şey. Şimdi şunun soğanlarını yapayım bir kızlar. Sonra yemeğin sonucunu gösteririm. Pek çekemiyorum çünkü hastayım aslında, vlogu kapatacaktım. Kaç gündür çekiyorum. Hiçbir şey çekemiyorum nedense. Ama dedim bugün de çekeyim, sonra kapatayım. Yarın yenisini açarım. Aynen.
<sighs> Sonra görüşürüz kızlar. Şimdi aşağıda mantarlarımı koydum. Üstüne eti koydum. Ama benim etim pişti, pişmiş olduğu için ay buhar oldu. Son beş dakika kala koydum şuraya. Sadece e, donunu atsın diye. Donması gitsin diye donuk hali. Aynen. Ondan sonra araba kapan şekli. Bende bu yok. Krema var. Kremayı bitirdim az önce. Şurada taşta suyu hazırladım. Onu koyacağım kızlar. Mutfağımı temizledim. Aynen. Şu yağı bitiremedim. Allah aşkına şu yağ bir bitsin de. Böyle bir büyük şişe bir daha yağ asla almayacağım. Gerçekten almayacağım. Pişman etti beni. Kızlar bakın yemeğim pişti. Şöyle maydanozu da koydum içine. Böyle soslu bir yemek oldu. En son kapanış yapmadan tabağımı da size gösteririm. Burada da çorbam var. Şimdi her çocuklara getirdi. O bizim küçük arabayı tamirciye götürecek. Ona bakacak. O arada bir pirinç pilavı yapacağım sadece. Gözlüğünü burada unutmuş. Hadi iş gözlüğünü. Ay. Bir de şunları bir yıkayayım, makineye atayım kızlar. Ondan sonra kapanışı yapmak için buluşuruz. En sonunda yağımı bitirebildim kızlar. Çok şükür. <laughs> Biraz yağını çok koymuş olabilirim evet. Ama çok şükür bitirdim. Bir şey olmaz. Şurayı da sıçramış hep. Kızlar şimdi pirinç pilavımı yapıyorum. Ondan sonra görüşürüz. Ya şu an saat yediye geliyor. Çocuklar beş dakika televizyon bakacak. Sonra yatağa yollayacağım. Halit de yemeğini yedi. Kalan yemeği de ona işe koydum. Yarın sabah işte yesin. Ee, öyle kızlar, artık kapanış yapıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsınız. Kendinize iyi bakın. Hasta olduğum için tipim böyle, kusura bakmayın. İnşallah yarına daha iyi olurum. Öyle kızlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.